Aha. Blockception. Burada. Sosyalleşmeler, Ankara'daki arkadaşlarla görüşeceğiz. Evet, can dostum 12 13 kaç yıl? Coş. Coş. Zort. Zort. Çok güzel şeyler yapacağız. Beklemede kalın, seviliyorsunuz. Günaydın, günaydın, merhaba arkadaşlar. Dün yayından sonra yemek yedik, yemek yiyip birazcık bayılmışız. İstanbul yorgunluğu yüzünden. Şimdi Erol'larla beraber sabah 6, 6.30 7 bilmiyorum saati, güneşi göremedik. Hep beraber şimdi servis bekliyoruz. 6.25. Yolculuk başlasın. İnşallah karda kalmayız. Ankara bakalım. Ankara yolları bize nasıl gelecek? Zaten kısa kısa kesitlerle paylaşırız. Bugün Ütopya'nın mağaza açılışı var. Bakalım nasıl olacak. Let's go. Arkadaşlar Erol Bey bize zorbalık yapıyor. O yüzden çok vlog çekemeyeceğiz. Ama burası önce BBL Office sonra Ankara dedik. Geldik.
Ondan sonra da Kristal Eğlence Merkezi, aynen.
<laughs> Let's go hadi hadi. Arkadaşlar manzara fena. Şaka şaka. Manzara burada falan. <laughs> Kısa bir mola verdik Shell'de. Şimdi tekrardan yollara devam. Aha. Aha. Blockception.
Burada çekiyor, burada çekiyor, burada çekiyor.
Blockception. Yapacak bir şey yok ya.
Yani ben
Çekmemiz lazım. Bizim ekip. <laughs>
Evet arkadaşlar, Sezen'im geldi.
Merhaba.
Ünlü oyuncu.
Aa, istemiyorum, hayır.
<laughs>
Beni çekmeyin lütfen.
Biz şimdi Ütopya'ya gidiyoruz. Köpecik de var. Bakalım nasıl geçecek.
Tabii.
Evet.
Falcon'un kanalı mı?
Tabii.
Aynen. <laughs> Şu hareketini ya be.
Kral Eray'la.
<laughs>
Çok.
Önüne de çevir, konuş da vlog.
Evet.
Parmağın geliyor kameraya.
Bak. Şimdi ne düşünüyorsun? Nasıl geçiyor?
Korkutucuydu.
Evet.
Ama gelip konuştukları zaman çok rahatladım.
Evet, çok çok tatlı, çok sempatik insanlar gerçekten.
Özellikle nicklerini söyleyerek geldiklerinde direkt zaten tamam dedim yani. Çünkü görüyoruz ya sürekli. Çok hoşuma gitti.
Evet gerçekten herkese zaman ayırmak istiyoruz ama ya öyle de bir pek fırsatımız olmuyor. Çünkü birini ayırırsan diğeri abi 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 diyor. Bakalım.
Keşke kapıdan çıkmamıza izin versen.
Vallahi şu an diğer tarafı zaten vlogda görürsünüz. İkinci kat burası, atölye tarafı arkadaşlar.
Evet, Nida'nın donate'i 25 kuruş.
Konuşma falan yapmış.
Günaydın. Bugün günlerden 6 Mart. Ütopya'nın açılışından sonraki gün. Kaç saat uyuduğumu bilmiyorum. Uyku uyumak özlenilmiş bir duygu gerçekten. Bugün Batman'e gideceğiz büyük ihtimalle. Ben bu videoyu böyle dik çekiyorum, unuttum. Şöyle olması lazımdı. Bunu belki editle falan bir şey yaparız. Bugün bir Ankara gezisi. Ankara'daki sevdiceklerle görüşeceğiz. Kahvaltı yapacağız. Anıtkabir. Bir Batman. Gidilmezse olmaz. Bir de görüşmeler.
Bir de evet, Ankara.
Sosyalleşmeler. Ankara'daki arkadaşlarla görüşeceğiz. Pazar akşama kadar büyük ihtimalle Ankara'dayız. Sonra da İzmir, arkasından da comeback.
Comeback bakalım.
Twitch özledik. Ama belki Rodili'nin evinde de küçük bir yayın patlatırız. Lost Ark oynamam lazım. Kasmam lazım.
Evet, kahvaltımızı yedik. Pelikan Pastanesi. Her şey bitti ama gerçekten Okan Kayabaşı'na teşekkürler. Kayabaşı'ydı değil mi?
Alo.
Ha, burada lan.
Okan Osep. Alo. Geliyorum, dur.
Ev hapsine girmiş gibisin. Çekmeyin lan. <laughs> Vlog koyalım, vlog.
Evet, vlog.
Evet, can dostum 12 13 kaç yıl? Kaç yıl oldu lan biz?
20 23 yıldır.
20 de olabilir. Facebook'tan beri.
Bu Doğukan'ın klonu, yan çene.
Oo, sen de iyi misin sen?
<laughs>
İyiyim, iyi. Sende sorun yok. Abinin bir pandik arkadan yapıştır. Benim çok eski bir dostum.
Yok kalsın.
Ankara'ya Ütopya açılış için geldiğimiz sırada şansımıza... Ya oğlum ne olacak ya, ne olacak, utanma utanma. Ben sabah uyandığımda kameraya çekiyorum. Lan ya ne olacak, biz de sana hastayız kardeşim.
Oğlum sanki...
<laughs> Yani görüşemiyoruz şu an, böyle mesafemiz. Sağlık olsun.
Hayır.
Hayat bizi ne duruma soktu? Ne sos acaba?
Soslu sarımsaklı.
Merhaba.
Neredeyiz?
Aspava'ya geldik.
Tamam.
Pardon. İlk kez Aspava yiyecek arkadaşlar vardı. Akademideki arkadaşlara da götürecektik. Onlarla beraber, BBL'le beraber de bir gidecektik. Gidemedik, şans olmadı. Bizim çocukları getirdik. Şimdi ilk kez bir Aspava deneyimi. Bu sınırsız ne denir ona?
Yemek heyecanı.
Yemek.
Aynen yemek yiyeceğiz.
Durmadan harika bir servis. Onu tatacaklar şimdi. Yemeklerimizi söyledik, bekliyoruz. Bundan sonra da bir pub'a gidip buradaki arkadaşlarımızla bir görüşeceğiz. Sohbetler, Olci ile görüşeceğiz.
Hı.
Bakalım. Ya sen hep de vlog buraya gelmiyorsun ya. Yapın al biraz. Ondan aynen. Bir yandan da vlog çekiyoruz. Senden de bahsettim.
Tabii ben.
Olci Bey. Twitch'in özlenen adamı.
Geri dönüyoruz. Tabii dönüyoruz.
Come back.
Aynen.
Teşekkürler abi. $7 $8 veriyorlar. Abi orada bana da vermiyor.
Ordu.
Osuruk. Osuruk.
Oturuş.
Osuruk.
Osuruk.
Heh. Zort. Zort.
Don.
Zort.
Tok.
Zort.
Koş.
Zort.
Coş. Coş.
Zort.
Zort!
Zort.
Evet, işte bu. İşte bu.
Elma. Elma.
Ebe.
Elma.
Ne diyor lan?
Elma.
Elma.
Ezme.
Elma.
Elma.
Eyma.
Elma.
Ekbe.
Elma.
<laughs> Kanka hiçbir sık anlamıyorum.
Elma.
Ekbe.
Elma.
Ekmal.
Ma. Ma.
Ba.
Elma.
Ekba.
Elma. El.
Ba doğru mu?
Elma.
El.
Bal.
Ma.
Bal ba.
El.
Durduracağım, sinir oldum.
Bak el.
Elma, elma.
Ma. Oh.
Bu niye bu kadar zorladı oğlum? <laughs>
Ekmal ne demek ya?
Yapmayacağım.
Adın göz kırpmamak için gözü kapanıyor şu an amına koyayım.
Gözüm seyiriyor. Kanka niye böyle bir şey yapıyoruz?
Oğlum şu adama bakın.
Kaşındın.
Sıkıntı yok kanka.
Ne yapalım? Ah! Kırptı. Kırptı.
Ya babanla konuş ya da tekme yersin.
Evet. Merhabalar arkadaşlar. Ankara son gün vlogun da son videolarından.
Evet.
Çok güzel bir maceraydı. Gelip gelemeyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Çok eğlenceliydi. Dudaklarımız çatladı soğuktan.
Evet ya, krem mrem aldık da işe yaramıyor.
Aynen. Yani şu an bütün kötü hava şartlarına her yerde uğradık. Yani İstanbul'a uğradık, dolu yağdı, yağmur yağdı.
Hı hı.
Ankara'ya geldik, kar yağdı, üstüne yağmur yağdı.
Bugün iyi ama bak bugün gidiyorsunuz ya. <laughs> Hemen bir toparlandı ama.
Evet bak, bir kendine geldi.
<laughs>
<laughs> Bir kendine geldi. Gece 3'te otobüsümüz var. Gidiyoruz. Yarın yayın var ama.
Aynen yarın.
Yarın yayın var. Evet. Yarın o yayın olacak.
Güzel maceraydı ama iyi zaman geçirdik İstanbul, Ankara.
Ya güzeldi. Çok eğlenceliydi.
Hı hı.
Çok beklediğimden çok çok daha gerçekten sürprizlerle dolu eğlenceli bir tatildi. İstanbul'dan korkuyorum ama bu gelişim gerçekten çok çok güzeldi.
Çok yumuşattı aslında biliyor musun?
Yani gerçekten çok güzeldi.
Evet. Ev sahipleri sağ olsun.
Bütün herkese çok teşekkür ediyoruz. Bizi ağırlayan, vakit geçiren, mesaj yazan, Ankara'da yanımıza gelip de fotoğraf çekilen, selam veren herkese çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. Sizleri çok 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 öpüyoruz. Gece 3'te yola bineceğim. Yarın 12 gibi İzmir'deyim. Birazcık ölmüş olurum ama duş alıp tabii ki de yayına gireriz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.
Merhabalar, kahvaltı yapıyoruz. Yine çok şiştik. Soda lazım. Anıtkabir'e gideceğiz. Gidemedik. İlk gün normalde Anıtkabir'e ve filme gidecektik. İkisine de gidemedik. Şanssızlıklar oldu ama üzülmedik.
Bugün gideceğiz.
Moraller bozulmadı. Bugün hem Atam'ı görmeye hem de Batman'i izlemeye gideceğiz. Rüzgar inşallah <laughs> yapmaz. Anıtkabir'e geldik. Saçım başımın dağılmasına oh falan anlayabilirsiniz. Hem de Anıtkabir'i gezeceğiz. Bakalım böyle.
Dedik.
Arkadaşlar Anıtkabir'de nöbet değişimi çok önemli bir husus.
Aynen. Günde kaç kere defa oluyor?
Bilginiz olsun.
Kaç kere oluyor?
Kanka yanlış bilmiyorsam bir saatte bir değişiyorlar. Yani çünkü çok zor.
Hı hı.
Sıfır hareket. Bir de böyle nöbet değişimi çok ikonikleşmiş bir şey Anıtkabir'de.
Aynen. Hiç.
Herkes böyle pür dikkat zaten.
Siz de ikonik bir ana şu anda denk geliyorsunuz.
Aynen. Tam zamanında geldik.
Bakalım nasıl olacak.
Savaş gezisindeyiz.
Evet. Gerçekten çok duygusal anlara. Benim ikinci gelişim şu anda. Sezen'in ilk. Ama çok duygusal dakikalar. Sezen, duygusallıktan saptın. Gel buraya. Dön.
Gelemiyorum.
Ayrı yoldayız.
Evet, Arda'dayız.
Biletlerimizi ezberlemeye çalışıyorum.
Hı.
Şu anda rehberlik edeceğim.
Bayağı koştuk da.
Evet, şu anda o fast food'un gerçekten manasını, anlamını gerçekleştirdik. O kadar hızlı yedik ki hepimizin ağzı yandı. Çünkü çok kısa bir süremiz vardı. Geç kaldık birazcık. Şimdi Batman filmine giriş yapacağız. Arabada zaten heyecandan şey olduğumu, bayağı yükseldiğimi belli edecektim ama konuma bakıyordum bir yandan da. Şimdi filme gireceğiz. Ondan sonra da kanalda bir incelemesini de çekeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Bir Batman hayranı olduğumu biliyorsunuz.
Mideme oturdu ya.
Yemekler midede çok fena oturdu. Çok kötüyüz. Yardım edin.
Evet.
Şiştim. Oh.
Evet, mahsur kaldık. Arda yolu biliyor galiba.
Yo.
<laughs> Kendine biliyor. Mahsur nereye
Nereye gideceğiz ki?
Şey değil mi amına koyayım harbiden?
gittiğini bilmiyoruz.
Ben de bilmiyorum.
Şurada bir çift kale maçı yapmamız yok mu?
Kanka harbi.
Oğlum AVM'de kalma videosu yok mu bir anda?
İçeride.
Oo, direkt.
AVM
Kötü bir anda. Evet, oraya geldik. Malum yer.
açtı. Yine bir ayrılık hikayesi.
2012'de tanıştığım Facebook'taki arkadaşlarımla Ankara'da ilk kez 2015'te, 2016'da mı ne burada buluştum. Skype üzerinden annelerimiz sohbet muhabbet etti. Arkasından benim gitmeme izin verdiler. Bir gün kaldım, iki gün kaldım derken çok sevdim. Sonra senelerce her kış Ankara'ya gelir. Ya onlar da yazın İzmir'i ziyaret ederdi. Burada ayrı bir ekip, burada ayrı sevdiğim insanlar da vardı. Onlarla da görüştüm. Şimdi İzmir'e geri dönüyoruz yine. Yarın 11.45 gibi büyük ihtimalle varırız. Sonra biraz dinlenip yayın açacağım. Yayın açmadan olmaz. Çok özledim.
Özledin değil mi?
Çok özledim.
<laughs> Vallahi özlendi.
Çok özledim. Geri geliyoruz. Çok güzel plan, projelerimiz var.
Hı hı.
Çok güzel şeyler yapacağız. Beklemede kalın. Seviliyorsunuz. Ben bunları takip etmediğimde kayboluyorum.
Gidiş bu geliş.
Kırmızı çizgileri takip edin arkadaşlar.
Evet.